Ve mücadele başladı. İlk gol çok hızlı geldi. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Ayağının içiyle vurdu. Şansını kapıyor top ağlarda. Golü üstten arıyor. Direkten sektirdi. Durum iki bir. Alttan gol amaçlıyor. Direkleri dövüyor. Kafa vuruşu geldi. Sürekli doksanı görüyor. Her top ellerinde eriyor. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Gol, gol, top filelerde. Havadan vurdu. İşte bu kadar. İşte gol. İşte gol. Güzel şut. Maç dört üç. Maçta şimdi son kırk beş saniye. Güzel çıkardı. Maç şimdi dört dört. Kaleyi küçülttü. Maçta çekişme var ve iki oyuncu da vazgeçmiyor. Küçücük kaleye golünü attı. Ve şimdi kale kocaman oldu. Gol işte. Büyük kale. Buz kaleyle kalesini gole kap... Gol! Oyuncu bir süre güçlerini kullanamayacak. Ve gol! Ceza sahasına doğru. Bunu da kurtardı. Bu gole şapka çıkar. Sürekli doksanı görüyor. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Kafayla attı. Gol! Gol kafayla. Golü engelledi. İyi vurdu. Çok kritik saniyelere girdik. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Ayağının içiyle vurdu. Süre uzatıldı. Ağları deldi. Ceza sahasına doğru. Kontrollü oynuyor ve hata yapmak istemiyor. Son saniyeler. Gol! Bu maç henüz bitmedi ve maç bitti. İki oyuncu birbiriyle yenişemedi ve bir rövanş yaşanabilir. Sıralamayı değiştirecek olan bu maç çok önemli. İki oyuncuya da başarılar. Ve zorlu mücadele başladı. Bir Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı. Güzel şut. Maç iki sıfır.
Alta doğru vurdu. Hayır, hayır, tribünler kızgın, kendi kalesine attı. Ağları deldi. Süper güçler oyunun gidişatını değiştirebilir. Gol geldi. Gol. Şimdiden goller yağdı. Top ağlarla buluştu. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Vurdu ve gol. Maç başında kavga çıktı. Yok böyle bir gol. Büyük kaleyle, büyük kale ve işte gol. Oyuncu küçük kale kullandı. Aman Allah'ım, küçük kaleye gol attı. Hangisi gerçek top? Rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı. Çivi gibi çaktı. Havadan vurdu. Gol! Maç yeni mi başlıyor? Ekstra süre geldi. Topu sektiriyor. Süre mi geçiriyor dersiniz? Allah'ım gol! Ceza sahasına doğru. Gol geldi. Gol geldi. Kafayla şut çıkar. Akıl dolu bir vuruş. Golü üstten arıyor. Yok böyle bir gol. Kafa vuruşu geldi. Maçta şimdi son kırk beş saniye. Fark açmaya devam ediyor. Galibiyeti garantileme. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Güzel çıkardı. Topu doksana astı. İyi vurursa gol olur. Harika kurtardı. Maçın son otuz saniyesi. Üstten gol peşinde. Tam doksana taktı. Tekme tokatlalıyor ve rakibini kızdırıyor. Yerden gol peşinde. Kafasıyla vurdu. Direkten döndü. Bunu da kurtardı. Harika bir maç çıkarıyor. Sürekli doksanı görüyor. Ve son on saniyeye girdik. Havadan vurdu. Şanssız direkten sekiyor. Topu havada tuttu. Artık son... Ligde şampiyonluğu hedefleyen iki oyuncunun maçı başlıyor. Top orta sahaya indi. Süper güçle erken gol atıp rakip ilk gol geldi. Şimdi görünmezlik yokken vurdu ve gol oldu. Kale ufaldı. Gol olması zor. Direğe çarptı, top kocaman oldu. İyi vurdu. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Top buz kesti. Gol geldi. Gol geldi. Ceza sahasına doğru. Şansını kafayla denedi. Direkten döndü. İşte bu kadar. Rakibinin altından gol peşinde. Gol, gol, gol. Bunlar nasıl goller sayın seyirciler? Süper bir gol. Yerden gol arıyor. İşte bu kadar. Oyuncuların hala kullanmadıkları süper güçler var. Kafayla şut çıkardı. Mükemmel bir gol.
Alttan gol amaçlıyor. Kendi kalesine attı. Yukarıdan gol peşinde. Şanssız direkten sekiyor. Artık kalan son gol. Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Mağlup oyuncu erken pes etti. Gol geldi. Gol geldi. Üstten gol peşinde. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Havadan vurdu. O nasıl bir şut? İki oyuncunun da zamanlaması harika. Örümcek ağlarını temizledi. Maçta ekstra süre kullanıldı. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Allah'ım gol! Alta doğru vurdu. Top ağlarla buluştu. Topu sektirerek oyun kurma ağları deldi. Yerden bir şut. İyi bir vuruş gelmedi. Kafasıyla topu ka- Yok böyle bir gol. İyi vurdu. Direk. Gol! Direkten gol geldi. Güzel bir gol. Oradan golü var. Ve yine kurt. Gol, gol, top filelerde. Şimdi son on saniye. Topu mükemmel bir gol. Gol! Maçta son an bu gole şapka çıkar. Ceza sahasına doğru ağları deldi. doksan saniye sona erdi. Galip gelen oyuncu için rüya gibi bir maçken diğer oyuncu bu maçı geride bırakıp yeni maça odaklanmalı. Ligde üstlerde yer alan iki rakibin mücadelesi başlıyor. Top atışıyla maç başladı. Her iki oyuncuya da başarılar. Bu golden sonra tribünler süper gücünü erken kullandı. İyi vurursa gol olur. Gol! Büyük kafa! Ve gol! Büyük kafa, top alev aldı. Oyuncu dondu. Yerden yuvarladı. Gol! İkilik maç basket maçına döndü. Arda arda goller. Ayağının içiyle vurdu. Her top ellerinde, top ağlarda ve gol. Süper güçlerini sona saklayarak o nasıl bir şut? Fark hala kapanabilir. Şansını üst taraftan deniyor. Şansını kafayla denedi. Güzel bir kafa vuruşu. Direkt geçit vermiyor. Süper güçler hala var. Hala skor değiş. Kafayla attı. Gol! Gol kafayla. İyi kurtardı. Direkleri dövüyor. İyi vurursa gol olur. Maçı yarıladık. Ve yine kurtardı. Yine harika kurtarışlar yapıyor. İşte bu kadar.
Yerden gol peşinde. Bu fark kapanacak gibi görünmüyor. Mükemmel bir gol. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Kafayla şut çıkardı. Maçın son otuz saniye. Topu doksana astı. Süper güçler son saniyelerde gol. Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Oradan gol. Top ağlarda ve gol. Havadan vurdu. İşte bu kadar. Maçı bıraktı ve rakibine daldı. Direkt. Maçın sonuna gelmek üzereyiz. İki oyuncu da maç bitse de gitse havasına girdi. İşte son düdük. Süre bitti. Çok rahat bir maç oldu ve bol gol izledik. Lig sıralamasını etkileyecek kritik bir maç başlıyor. Ve ilk çift gol geliyor. İki gol birden süper güç kullanıldı. Sub-Zero misali buzlan bu olmadı. Topu istemeden toplar çoğaldı. Yukarıdan gol peşinde. Bu golü adeta rakibine hediye etti. Yerden bir şut. Vurdu ve gol. Çekişme had safhada. Kafa vuruşu geldi. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Topu direğin dibine gol gol top fileler. Büyük kaleye gol atmak. Büyük kaleyle ve işte gol. Ceza sahasına doğru işte gol. İşte gol. Top kalenin oldukça uzağına gitti ve tekrar deneyecek. Havadan vurdu. Yok böyle bir gol. Ceza sahasına doğru şanssız direkten sekiyor. Fileleri havalandırdı. Golü üstten arıyor. Mükemmel bir kafa golü. Yerden gol peşinde. Kafayla topu uzaklaştırdı. Artık kalan son kırk beş saniye. Maç o bir kafa ve gol. Bakalım beraberliği hangi taraf bozacak? Akıl dolu bir vuruş. Sürekli doksanı görüyor. Bu fark kapı rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı. Yerden gol arıyor. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Alta doğru vurdu. Bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı. Oradan golü var. Kafasıyla vurdu.
Bu nasıl gol, kendi ağlarına attı. Bu stop süper gücü geldi. Hızlı ayak hareketleriyle rakibini şaşırtmaya çalışıyor. Gol işte. Büyük kale golü. Kafa vuruşu geldi. Maçın bitimine on saniye kaldı. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Gelecek olan bu maç çok önemli. İki oyuncuya da başarılar. Ve maç baş. Süper güçle erken gol atıp rakibini şaşırtmaya çalışıyor. Maç golle başladı. Güzel şut. Gol! Top ağlarla buluştu. Çift gol kullanıldı. İki sayılık bir gol. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Buzlama basıldı. Buzdan hışımla çıktı. Şimdi büyük kale. Golü üstten arıyor. Bunu da kurtardı. Allah'ım gol! Fark açıldı. Ama süper güçler hala durumu kurtarabilir. Anlaşılan oyuncular kafayla attı. Gol! Klon toplar kullanıldı. Ayağının içiyle vurdu. Bu gole şapka çıkar. Ceza sahasına doğru kafayla topu uzaklaştırdı. İnanılmaz bir gol. Nefis. Artık kalan son kırk beş saniye. Müthiş karşıladı. Mükemmel bir gol. Kapanmayacak bir fark yok. Maç daha bitmedi. Düdükle birlikte maç bitiyor. Bu zor maç bitti. Şimdi oyuncular önlerindeki diğer maçlara bakmalı.
Zemin futbol oynamaya çok müsait. Bakalım galibiyet kimin olacak? Top yükseldi. Bakalım kim vuracak? Maç çok hareketli. Bakalım kim hata yapacak? Oradan golü var. Çok hızlı bir gol. Mişin direğe vurdu ve gol! Ve gol! Gol oldu gol! Direği salladı ve golünü tak. Kalan süre oynanmaya devam ediyor. Gol geldi! Gol geldi! Daha iyi vuruşlar gelmezse gol olması oldukça zor. Durum üç iki. Büyük çift gol. Büyük kafaya klon kaleciyle cevap verdi. Allah'ım burası buzlama süper gücü geldi. Skor üç üç. Yok büyük kaleyle, aman Allah'ım o nasıl bir gol. Kale devasa oldu. Büyük kaleyle ve işte gol. Topu direğin dibine, yok böyle bir gol. Sub-Zero misali buzla. Rakip buzu kırmadan golünü attı. Kaleye baktı ve şut top ağlarla buluştu. Top neredeyse tribünlere gitti. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Şansını üst taraftan deniyor ve son kırk beş saniyenin içerisine girdik. Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz? Ve top ağlarda. Şansını kafayla denedi. Hayır, hayır, tribünler kızgın, kendi kalesine attı. Rakibinin altında işte gol! İşte gol! Direkt fileleri havalandırdı. Yerden sert vuruş, işte bu kadar. Maçın son otuz saniyesi. Çivi gibi çaktı. Üstten gol peşi. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Maç yeniden başlıyor sayın seyirciler. Ayağının içiyle vurdu. Ve yine kurt. Oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Golü rakip kaleye atması gerek. Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Golü üstten arıyor. Kale duvarı gibi. Top geçirmiyor. Maçın başında defansif oynayacağını belli etti. Şimdi gol, gol, gol.
Ligde şampiyonluğu hedefleyen iki oyuncunun maçı başlıyor. Zorlu doksan saniye başladı. İyi vurdu. İlk gol geldi. Süper güçle öne geç. Çift bu gol çift sayılacak. Büyük kafa. Büyük kafa gol getirdi. Oyuncu buz kesti. Buzu adeta parça. Çok zevkli. Toplar çoğaldı. Oradan golü var. Bu golü hangi kaleci kurtardı? Süper güçler tükenmeden her şey bitti diyemeyiz. Ceza sahasına doğru vurdu ve gol. O kadar kolay değil dedi. Ceza sahasına doğru çivi gibi çaktı. Farkı kapatmak imkansız değil. Havadan vurdu. Topu kendi direğine çarptırıyor. Direğe çarptı. Güzel şut. Rakibini bayıltmaya çalışıyor. Süper bir gol. Görünmezliği buldu sanki. Golü üstten at. Kaleci kalesine geçti. Klon geldi. kırk beş saniyeyi geride bıraktık. Top kalenin oldukça üstüne düştü. Direkleri dövüyor. Şansını üst taraftan deniyor. Fark çok değil. Rakip hala kazanabilir. İyi vurdu. Top ağlarla buluştu. Maçta son düzlüğe girildi. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Allah'ım gol! Üstten gol peşinde. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Top direğe çarptı. Kalesini gole kapadı. Golü üstten arıyor. Aman Allah'ım gol gol gol. Maçın bitimine on saniye kaldı. İnanılmaz bir gol. Nefis. Havadan vurdu. Süper kurtarış. Maçta son anlar. Harika bir maç. Maalesef kendi kalesine gol attı. doksan saniye sona erdi. Galip oyuncu bugün günündeydi. Golleri arka arkaya dizdi.
Süper gücü fazla olan rakibine karşı oynayacak. Top atışıyla maç başladı. Rakip kaleye yapamadığını ilk tercihi süper güç oldu. Havadan vurdu. Allah'tan bu gol ikilik değil. Büyük kafa kullandı. İşte büyük kafa böyle kullandı. Büyük kaleyle çift gol. Bir değil, iki gol. Maç hakem yaptı sandık ama değil. Süper güç geldi. Fark açıldı ama hala şansı var. Topu doksana az. Süper klon toplar. Yerden sert vuruş. Top ayağına tam oturmadı ve kötü yere gitti. Gol geldi. Gol geldi. Kafa vuruşu geldi. İşte gol. İşte gol. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Direğe çarptı. Kafasıyla vurdu. Gol! Güzel bir kafa vuruşu. Gol, gol, gol. Golü üstten arıyor. Kafayla topu uzaklaştırdı. Direkten hayır, hayır, tribünler kızgın, kendi kalesine attı. Yok böyle bir gol. Alta doğru vurdu. Kafasıyla vurdu. Mükemmel bir gol. İyi vurdu. Maç ve gol! Mağlup oyuncu erken pes etti. Tam doksana taktı. Kaleye baktı ve şut çıkardı. O nasıl bir şut? Yerden gol arıyor. Güzel bir kafa vuruşu. Ayağının içi fileleri havalandırdı. Süper bir gol. Üstten gol peşinde. Maçın son örümcek ağlarını temizledi. Rakibinin altından gol peşinde. Gol geldi. Gol geldi. Yerden bir şut. Seyirci gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Kafa vuruşu geldi. Müthiş karşıladı. Tehlikeli ataklara karşı akıl dolu bir vuruş. İyi vurursa gol olur. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Maçın son düdüğü yaklaştı. Gol! Kaleye baktı ve ağları deldi. Gözler artık hakemde. Şansını üst taraftan deniyor. Ve maç bitti. Çok gollü bir maçı geride bıraktık. Taraftar gole doydu.